Günaydın. Bu vlogu da buradan başlatacağım. Aslında yeni uyanmadım. Yani bir yarım saat falan oluyor. Kendime bir kahve demeyeceğim çünkü elektrikler yoktu. Aşağıda bir şartel vardı. Binada da kimse orayı açmayı, bir gidip bakmayı akıl edememiş olabilir. Edemiyorlar genel olarak. Ben de gideyim bir şartele bakayım dedim. Bu kadar uzun süre geceden beri gidiyor olması normal değil. Gittim şarteli bir kontrol ettim. Şartel artmış. Konuşamadım bile. O kadar yeni uyandım yani. Neyse şarteli kontrol ettim. O artmış. Ondan sonra kendime şimdi bir kahve yapacağım. Bugünkü vlogumuzda size şunu söyleyeyim. Evin dağınıklığından bahsetmek isterim. Önceliği ev neden dağınık? Dün annemgil geldi. Abim vardı. Eşi, 3 tane çocuğu var. Bir de annem vardı. Bize geldiler. Bir günlüğüne de olsa. Sadece bir gece kaldılar. Çok uyunmayan bir gece. Bir dışarı falan çıktık, gezdik, tozduk, vakit geçirdik derken ev çok dağınık. Arka planı görmek bile isteyebilirsin. Yani çok da dağınık değil. Bence de olabilir. Bilmiyorum. Neyse ki temizlik günüydü. Ben de vlog başlatmak istedim. Bu aralar vloglarımızı her şeyi katıyoruz. Yani bütün bir gün benlesiniz. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Önce bir evi toplamakla başlayacağız. Önce bir evi temizlemekle başlayacağız. Bilmiyorum. Önce kahvemizi demleyelim. Konuşamadım çünkü gerçekten yeni uyandım. Ve temizlik yaparken şöyle koluma tokama bile aldım. Bu pijamalarımı yeni giydim. Benim o konuyu merak ediyorsanız tabii ki benim şöyle bir huyum var. Bu herkeste olmayabilir. Ben kötü bir şekilde uyumayı hiç sevmem. Kötüden kastım da şu, akşam olduğunda böyle film izleyeceğim aşamaya geçtiğimde mümkünse elbise, ki çoğunlukla elbise oluyor. Pamuk elbiseler, ince elbiseler, kısa elbiseler giyerim. Bu benim en önceliğim budur. Giyerim. Saçlarımı bir tararım, yüzümü bir yıkarım eğer o gün zaten makyaj yapmışsam, evin içinde değilsem. Dişimi uyumadan fırçalayamayacak durumdaysam, bayılacaksam dişimi fırçalarım ve aslında film izleme aşamasını öyle geçerim. Sabah da kalktığımda ilk bulduğum pijamayı giydim. Çünkü yani temizlik yapacağım ve vlogda da o halde rahat edemeyeceğimiz için koydum ben de. Bu arada kahve makinem sonuçlandı. Değişik bir sonuç geldi. Bana geri iade yapmışlardı. Ben de bana CİMER'e başvur demiştiniz. Ben de CİMER'e başvurdum arkadaşlar. Bu filtre değil bu arada. Kendi yöntemlerimle şey yapmaya çalışıyorum. Kahvem bitti.
Ondan sonra CİMER'e başvurdum. CİMER de beni kabul etmiş. Yani benim şeyimi kabul etmiş. Bakalım firma ne yapacak? 15 gün bekleyeceğiz. Kahvemizi demleyeceğim. Güzel bir sütlü kahve yapacağım ve bana böyle orijinal bir süt getirmişler. O sütle yapacağım. Ve güzel sütlü bir kahve içeceğiz önce. Birazcık kokonat sütüm var. Kendime alayım dedim. Ben çok tüketmediğim için aslında kendime alıp uzun süre kullanabilirdim. Ama bu kadar kıvamsız bir süt olamaz. İneğe hayranlığım arttı gerçekten. Şöyle. Hatta hiç koyup tadını bozmasam bile olurdu neyse. Düşünsene çok daha pahalı olan bir şeye para verdiğinizde tadını bozmasın diye koymuyorsunuz. Okey, bence bu süt güzel. Bu süt bu arada inek sütü. <laughs> Gördünüz mü ne kadar tatlı. Çok tatlı ya. Artık sütümü buna koyacağım. Bunlar su gibi ya. Hiç sevmedim. Tat versin diye koydum. Bu da size bir tavsiye. Ben aldığım her şeyi araştırırım. Bakın sana annem bana sunum yapmış ya. Ya annem bana sunum yapmış arkadaşlar. Cookie'leri böyle hale getirmiş. Çok tatlı kadın ya. Çok düşünceli bir kadın.
Senin kızın şapşal. Evet, 17'sinde bebek yüzlü bir kız çok ama çok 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 genç gösteriyor.
Hem dizi izleyeceğim hem çamaşır yıkayacağım.
Affedersin, ben çok
Annem giyip her yerini, yani kendi tişörtü vardı, kara dut yapmıştı. Ben de yıkamadım. Dedim böyle kalsın. Şöyle bir pantolonum var. Bunları asacağım. Bu şununla takım. Şu şort eteğimin üstüne. Bu şöyle bir üst. Bu da bunun altı. Bir de şöyle bir pantolonum var. Bir de şöyle bir jean. Mart'ından. Küpelerim var. Bu tezgah çok iyi giden bir bez. Bu arada şimdi şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Beni zaten TikTok'tan tanıyanlar hep şey der. Hiçbir yoruma ters cevap vermiyorsun falan diyorlar. Aslında vermiyorum çünkü önemsemiyorum yani çok fazla önemsemiyorum böyle şeyleri. Ama şununla bir anlaşalım. Şimdi mesela bazıları şey diyor. Ya işte benim de evim şu kadar küçük. Ya da işte benim işte iki tane çocuğum var, şöyle bir evim var. Ona rağmen evim dağınık değil. Şimdi bak çok dürüst konuşalım. Standartların içinde işte bir koltuk takımı, bir sehpa, bir televizyon ünitesi olan bir evde sizin dediğiniz çok normal. Ama benim sadece 10 tane yastığım var. Ve bunların hepsini vlog başlarken düzeltip bir kenara koyabilirim. Ama zaten bir anlamı yok. Normali bunu birlikte yapmamız. Ve onları yapınca ev zaten aslında toplu bir ev. Ben sadece çok dağılmasını, sabah uyandığımdaki o dağınıklığı hem vlog çekiyorum diye bekliyorum. Yoksa sabah uyanır uyanmaz masanın üstünü buraya alırım. Hemen makineye atarım ve o ev normal bir kirde ev olur. Ve benim 15 tane neredeyse yastığım var. Yani sizin o koltuğun üstünde bir köşede bir tane, bir köşede bir tane, üstüne oturduğunda ezilip yok olan Ve olduktan sonra da sizin zaten hani görüntüde bile çok dağınık görünmeyen gibi değil. Bunu hiçbir zaman söylemedim. Hiçbir yoruma cevap vererek söylemedim ama yani biraz mantık kullanılması lazım. Çünkü benim zaten televizyon ünitesindeki bile süs eşyalarımın yanına en basit elindeki ıslak mendili de koysam o an orada dağınık gibi görünecek. Çünkü orada süs eşyaları var ve o ıslak mendil sanki orada süs eşyası değil de onlar orada kalabalıkmış gibi gösteriyor. Yani anlatabildim mi? Tezgahımın üstü zaten dolu olduğu için bu mesela şurada durunca burası dağınık görünüyor. Ya da bu burada durunca dağınık görünüyor. Çünkü dediğim gibi çok fazla eşya olmasından sebep. Bunu da kimse zaten düşünüp yorum yapmıyor. Ben birine yorum yaparken o eviyle ilgili bir şikayette bulunca kendi evime bakıyorum. Benim evim onun evi gibi değilse bu normal olabilir. Yani çünkü benim evim zaten kalabalık bir ev. Yani eşyalarım çok fazla var. Süs eşyam çok fazla, dediğim gibi 10 tane yastığım var. Zaten üstüne bir oturduğunda 10 tane yastığın dağınıklığı ortaya çıkıyor. Tezgahımda eşya çok fazla var. Zaten mesela burada çiçek varken şuraya 2 bardak koyduğumda bu tezgah dağınık görünüyor. Bunu da bir artık algılama sorunu olanlar için söylüyorum. Yani bunu bir öyle bakarak algılayın. Benim annem de çok kalabalık. Mesela çok eşyası var. Ama eşyası olmayan bir halı, bir koltuk takımıyla o standartı seven, o sadeliği seven bir insan annemin evine dağınık diyemez. Çünkü annemin evi dağınık değil, dediğim gibi çok fazla eşyası var ve insanlar geldiğinde rahat hareket etsinler diye bir kenara ister istemez çekiyorsun. Bunda hemfikirsek şöyle su dolduralım, dolaba koyalım. Kurabiyelerimi şuraya koyacağım. Temiz fırınımı benim ne kadar temiz olduğunu göstereyim size. Yani hiçbir şey yok. Kir yok. Orayı annem temizledi. Bizimkiler varken onlar yesin diye bunlara koymuştuk. Şimdi onu ayrı kaba boşaltmayalım. Daha var bu arada kuru yemişlerim annemin gönderdiği. Şunu şu topu şuna koyacağım. Şunları da yıkarız. Şu çekirdeği de kabını değiştireceğim. Şu Serpil'le temizlik yapanları gördüğüm için biraz da ben Serpil'le temizlik yapayım. Bir ip sadece üstüne alacağım bu arada. Sonrasında şey yapacağım. Tekrar sileceğim. Leke bırakmayan değil.
Bunu çok soruyorlar. Ben bu rengi çok seviyorum. Bu renktense. Bunu da o renk alacaktım. Niye almadım? Yok muydu bilmiyorum. En yakın rengi aldım. Çok seviyorum ama renk çok çabuk leke tutuyor ya. Çok temiz kullanılması lazım. Varsa bir sırrınız temizlemek için ayrıyeten benim sırlarım dışında söyleyin. Ama lekeyi hiç bırakmayacak. Çünkü zaten parlıyor. Onda sorun yok. Niye takım almadığımı da sorabilirsiniz. Bilmiyorum. Hepsini ayrı ayrı aldım. Keşke takım alsaymışım. Ama ne bileyim ya, almamışım. Şunun diğerini de çıkaralım da bir şey koyalım. Burayı domestosladım bu arada. En sevdiğim yemeklerim bunlar. Bunları daha güzel.
Süpürgem de var. Şuradan. Her yer yoruyor beni. Sevmiyorum. Süpürge yoruyor. Süpürge yorduktan sonra insanın hiçbir şey tatmin kalmıyor.
Biliyor musunuz, çok susadım. Çok yoruldum. Üzerimi değiştim. Çünkü kahvaltı bile yapmadım. Birazcık rahat bir şeyler giydim. Hem vlogun ilk kısmını editleyeyim oturayım diye. Hem de bir kahve, bir yemek. Dün lazanya yapmıştım, onu falan yeriz. Önce su, sonra kefir. Ezan okunuyor. Saatin kaç olduğuna bile bakmadım. Okey. Tepsimi getirdim. Çünkü artık bu tepsiyi kullanıyorum. Masamın camları şey yapmasın diye.
Değil mi?
Kendime çay demledim.
Nasıl da fark ettin?
Bir tane kurabiye aldım. Çok güzel yumuşamış.
<laughs>
Jelibonum var ama jelibon koymayacağım.
Hislerime güveniyorum. Beni asla yanıltmadı. Evliliğim dışında.
Biraz çay içmek istiyorum.
Sen de titizliğinle ünlü.
Canım çok çay çekti.
Ve bilimsel kısmı sağlamdı.
Çünkü çok yorgunum. Bir de Mustafa da böyle tatlı falan yemiş.
Çok sağlam. Nanotüpün bir sürü uygulaması var. Su filtreleme,
Tatlı yiyince de onun bir de yorgun olduğum için çok yemek yapmayayım aşkım
karbon.
Ve ona hala inanıyorum.
dedim. O da aşkım ben de çok aç değilim dedi. Yani tatlı falan yedim dedi.
Öyleyse şaşkın olmamı anlıyorsun.
Bir şeyler yap dedi, makarna falan.
Çünkü bütün projeyi durdurdum.
Kendime çay demlemeye karar verdim o yüzden.
Geçici olarak. Mühendislik hesaplarına tekrar bakmalıyım.
Biliyorsunuz temizlik yaptık. Zaten siz de izlediniz. Bayağı yoruldum.
Ciddi doktorsun sen.
Bilmiyorum, omzum çok ağrıyor makineden dolayı.
Neyi kaçırıyorum? Eşsiz nanotüp teknolojisiyle tasarlanan Inkerman'ın eşiğine gel.
En kısa sürede diğer makinamı manifestliyorum dönsün diye. Philips'imi. Çünkü gerçekten onunla çok rahattı.
Ve sen frene basıyorsun.
Gerçekten ev çok batmıyordu.
Neden?
Bunun sebebi çünkü elinle aldığında hemen 2 dakika bir yerlere alman ve ayağının altının temiz olmasıydı.
Doğadaki yeni işler çıkaran en iyi uzmanlara sahibiz. Riski omuz dışında.
Bunda çok zorlanıyorum.
Anlaşılan sinirleri bozuk.
Her neyse, kendime çay demledim. Bunu da masamın üstüne koyuyorum akşamları ki bu iz oluyor ya, bu iz olmasın ve camımın lekelenmesin diye.
Neyse, bizi bu noktaya getirdiğin için projeyi rahatlıkla
Birazcık dizi izleyeceğim ve bunu yapacağım. Akşam yemeğinde görüşürüz. Ondan sonra da büyük ihtimalle birbirimize veda edeceğiz.
Bunların hiçbiri bensiz olmaz.
Yarına TikTok vlog çekeceğim ama TikTok kaç gündür çekmedim halde YouTube'a vlog çektim.
Öyleyse bütün aşireti oldu hesapladım. Yüzlerce çalışanı düşün, nanotüplerimizden faydalanacak milyarları düşün.
O yüzden beğenmeyi, mümkünse izlemeyi ve izlettirmeyi benim için çok önemli. Ve eğer takip etmiyorsanız da edin lütfen.
Sert olmak istemiyorum. Ama lütfen unutma, Narin'i oturma iznini biz aldık.
Çünkü benim bu videoyu çekmemin tek sebebi TikTok
Çalışmıyorsan çalışma vizesiyle bu ülkede kalamazsın.
takipçilerimin Artması oldu.
Bu işte bu şekilde yürümüyor.
Biraz hızlı bir şekilde hemen arttık. Ve izlenmeleri de güzel olduğu için dedim ki ben YouTube'a vlog çekeyim. Yani bugün TikTok'a çekecektim ama YouTube'a çekme kararı aldım bugünü ve o yüzden de beğenmeyi, işte izlemeyi, izlettirmeyi, takip ettirmeyi unutmayın. Öyle olursa tabii ki her hafta buraya vlog atarım. Neyse şimdi çayımı izleyip size izlerim diziyi göstereceğim. Üçüncü Cisim kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bence çok güzel bir film. Sizi yerime götüreyim. Burada oturacağım. Üçüncü Cisim problemimi izleyeceğim. Çayımı içeceğim. Kurabiyemi yiyeceğim ve şöyle göstereyim. Hem de evin gün batımı bugün